Rosie Posie did it again.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. yirmi Ekim'de ünlü bir editör Instagram hesabından bir gönderi paylaştı. Gönderide bir kadın idol tarafından zorbalığa uğradığını belirtti. Gönderinin sonunda hashtag Psycho ve hashtag Monster olduğu için netizenler bu idolun Redvelvet İrene olduğunu düşündü. Ve bu idolün İrene olduğu ortaya çıktı. S M şu şekilde bir açıklama yaptı. Bir stilistin İrene hakkında yazdığı makale hakkında yorum yapmak istiyoruz. İrene, bu öğleden sonra stilistle yüz yüze görüştü ve dikkatsiz tavrı, duygusal patlamaları ve eylemleri nedeniyle stiliste verdiği acı için içtenlikle özür diledi. Olgunlaşmamış imajıyla birçok insanı endişelendirdiğimiz için çok üzgünüz. İrene ise şu açıklamayı yaptı. Aptal tavrım, dikkatsiz sözler ve eylemlerimle stilisti incittiğim için içtenlikle özür dilerim. Bu noktaya kadar benimle çalışmış birçok insanı, olgunlaşmamış davranışlarım nedeniyle incittiğim gerçeğinden pişmanlık duyuyor ve bunun üzerine düşünüyorum. Son olaylar geçmişime bakmama yardımcı oldu ve eksik davranışlarımdan, eylemlerimden ve sözlerimden utanıyorum. Personelimizin önemini bir kez daha anladım. Bu olay daha da büyüyecek gibi duruyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.